Gözlerin de beni her defasında senin peşinden hiç yorulmadan, yılmadan, soluksuzca sürükleyen. Bir çift sözündü yıllarca sana inanmamı sağlayan. Şimdi ise hüzün gözyaşım oldu benim. Bitip tükenmek bilmiyor ve usulca süzülüyor dokunduğun yanaklarımdan. İnsan nasıl olur da unutamaz bunca acının sahibini? Unutulmuyor işte. İçimden ne beddua ne de ah etmek geliyor sana.
Bazen özlemin düşüyor kalbimin tam üstüne. O an ciğerim yanıyor. Yanıyor yanmasına da. Kimseye anlatılmıyor yokluğun acısı. Adın boğazımda düğümleniyor. Anlatmak istesem değerini yitirecek sanki. Sana karşı tüm sözlerim. Anlatsam anlamsızlaşacak seni sevmelerim. Kalbimden yok olup gidecek gibisin. Lal artık dilim. Seni seviyorum deyişlerimi dipsiz bir kuyudan sesleneceğim. Yusuf'un sesine karışsın sesim. Olur da, olur da bir gün aklına gelirsem eğer, kurtarmak istersen beni o yerden. Ben hep sendeyim. Seni beklemekteyim.
Ben hep seni yazdım, çizdim beyaz kağıtlara. Seni anlattım şiirlerimin mısralarında. Çok savaşlar verdim, mücadele ettim seni unutmak için. Bazen ağladım, bazen gülümsedim güzel günlerimizin hatırına. Bitip tükenmek bilmiyorsun ki bende. Yıllar geçtikçe asırlık bir çınar gibi büyüteceğim seni içimde. Köklerinle işgal et beni. Kimse bilmesin, kimse anlamasın, kimse dokunmasın yüreğime. Dokunmasın.